Patato. Patates, patato.
Ay, çok güzel gözüküyorsun. Maşallah.
Bir şekilde hallediyor.
Es la única opción que tiene.
İyi geçiyor ama. Şey
Euh, en France. Euh, nous sommes en fait, même si...
Ya ne yaptınız? Herkesi co-branding yaptınız.
Hadi bakalım. Bize bir eldiven, eldivenler ödülü verin.
Niye anne?
Simit mi daha?
Tamam. Bir şunu alayım.
Geri çıkıyor değil mi?
Böyle biraz açılması yuvarlak.
Bir iki saniye.
MAPİC fuarına katılmamızın başlıca nedenleri Simit Sarayı'nın bir dünya markası yapmak. Ve ilk bu yola çıktığımızda tek hedefimiz vardı, dünya markası olmak. iki bin on dört yılı için planlarımız yüz tane yurt dışında mağaza açmak. Bu yıl sonunu elli iki mağazayla kapatıyoruz yurt dışında. Ve insanlara simiti tattırmak, çayı tattırmak. Simit Sarayı ne kadar işin başında biz olsak da Türkiye'nin markası. iki bin on sekiz yılında hedefimiz bin mağazaya ulaşmak. Bunun da beş yüz elli tanesi sadece yurt dışında, dünyada olmasını hedefliyoruz. Şu anda sadece Hollanda'da on beş tane mağazamız oldu. Almanya bu yıl sonu itibariyle on beş mağaza oluyor. Biz çok heyecanlıyız yurt dışı ile alakalı. Türkiye'den daha çok heyecan duyuyoruz. Simit Sarayı inşallah iki bin on dört yılında, e, New York'ta, Londra'da, Kuveyt'te, Mısır'da açtık, şu anda mağazamız var. E, bu bölgelerde daha hızlı büyüyeceğiz. Avrupa'nın hemen hemen her ye-, noktasında olma hedefimiz var. beş yüz elli mağaza hedefimiz var zaten iki bin on sekizin sonunda yurt dışında ve bu yıl elli iki mağazayla kapatıyoruz. iki bin on dört yılında da yüz mağaza açma hedefi koyduk sadece yurt dışında. Ve şirket olarak yetmiş tanesini kendimiz açacağız. Bizim şu anda beş bin beş yüz çalışanımız var. iki bin on dört yılında üç bin çalışan daha hedefimiz var.